Pomeranian Boo.
Evet.
Gelelim. Bu zaten son dönemlerde herhalde herkesin çok tercih ettiği bir köpek oldu. Neden?
Şimdi bir kere inanılmaz bir tatlılığı var. Neden sorunuzun cevabını şöyle...
Ya böyle bir şey yani bir... Bakayım neden? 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 Bak oraya bak, şuraya bak da seni görsünler. Neden seni alalım? O zeytin gözlerine de alalım. Allah'ım ya Rabbim.
Bunu kim almaz diye sorabiliriz. <laughs>
Kesinlikle öyle.
Ay bana bak.
Kesinlikle.
Baksana şuna ya.
Hakikaten öyle.
Bu da beyazı.
Titriyor bir sevgi göster, hayvan titriyor.
Size sevgi gösteriyorum, çok sevgiliyim. Bu ben miyim ya?
Ya şemsiye gibi tutuyorsun, sarıl bir hayvana.
Ha?
Sarıl sarıl sev.
Baksana beyaz bu da.
Peki bunların özellikleri neler?
Ay.
Bunlar orta derecede tüy döküyorlar. Bahçede bakılan ırklar değil. Ev köpeği.
Ev köpeği.
Tıraşlı olarak bakabiliyorsunuz. Bakın oradaki tıraşlı olanı aynı ırkın.
Hı hı.
Bu bizim elimizdekilerde tıraşsız olanları.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar sizin kucağınızdaki kadar öyle, bunlar da tabii sevgi kelebeği. Çok pozitifler.
Hı hı.
Benim kendi evimde de iki tane bunlardan var.
Neşeli köpekler değil mi?
Çok çok neşeli köpekler.
Bizim Hakan'da da var bunun siyahı.
Gel. Böyle gelmiyor değil mi? Bunlar laf dinlemiyor. Gel dedi gelmiyor bunlar.
Şöyle şunu verelim.
Gel kızım gel. Gel. Fare gibi ya gel. Kız.
O biraz daha
Anam Doberman gel. Gel. Gel gel gidiyoruz gel. O geldi.
o. <laughs>
<laughs> Gel hadi gel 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 gel.
Allah aşkına yürüyüşe bak ya.
Buraya gel buraya gel buraya gel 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 gel. Gel gel gel.
Alişan bu senin olsun. Baksana güzelliğine. Bak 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 bak.
Otur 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 otur. Otur. Otur.
Zaten oturur duruyor hayvan.
Elini ver.
Ayakta gibi bir hali mi var?
Elini ver. Elini ver. Ver elini.
Aa, aa verecek.
Ver elini ver.
Zorla almak.